Ekonomisi tükenmiş. Özelleştirmeyle beraber neredeyse satılacak şeyi kalmamış. Ülke şu anda mültecileri bir gelir kapısı olarak görüyoruz. Bunu üzülerek söylüyorum. Tüm politikalarımızı algı yönetimiyle yapıyoruz. üç beş kişinin, ailelerin bazıları orada talan edilebilecek mekanlarını, durumunu görme adına gidiyor. Biz bunu akın akın göç oluyor diye ifade ediyoruz. Şu görüşmelerden anladığım, hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Ve biz tam tersi gerek Avrupa'dan gelecek göçmenlerle gerekse Suriye'de devam edecek istikrarsızlıkla beraber geriye dönüşlerin daha da artacağı, daha büyük bir göç akını ile karşı karşıya kalabiliriz. Türkiye devlet aklı denile denile farklı akıllar kullanılarak devletin dinamiklerini kaybetti. Tecrübesini dikkate almayacak hale geldi. Tüm politikalarımızı belirlerken gelecek nesilleri düşünerek belirlemek zorundayız. Aksi halde Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet ettiği bu toprakları biz bizden sonraki nesillere emanet edemeyecek noktaya gelebiliriz.